Evet, F R T T V izleyenleri, TikTok fenomenleriyle birlikteyiz. Mert ve Muhammed'le. Mert, hoş geldin Fethiye'ye.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor hayat? Neler söyleyeceksin Fethiye ile ilgili?
Süper. Burası çok keyifli. Çok keyif aldık. İlk kez geliyoruz ama çok beğendim. Yani bir daha tercih ederim mi? Ederim. Kesinlikle ederim. Muhammed de keza.
Video çektin mi burada?
Evet, video çektik. Bir tane caddede aldık kendi videomuzu.
Nasıl geçti?
Güzeldi, keyifliydi. Buradaki insanlar güler yüzlü. En önemlisi de bu. Herkes mutlu burada. Çalışanlar da mutlu. Bunu fark etmemiz de güzel oldu yani. Tekrardan tercih ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet Muhammed, sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum.
Neler söyleyeceksin?
Abi gayet güzel. Biz çok beğendik. Mert'le birlikte ilk defa geldik zaten buraya. Ee, yani şöyle huzurlu bir yer. Doğal güzellikleri. Gayet güzel, keyifli. Özellikle ailelerin tatil olarak seçebileceği bir yerlerden bir tanesi. Ben çok beğendim ya. Ya bir de şöyle de bir şey var. Genelde bir tatile gittiğiniz yerlerde biz şey yaparız böyle. Ya burası çok güzel, işte buraya yerleşelim falan. O tatilin büyüsüyle bir etkilenip şey yaparsın ya abi böyle. Güzel dersin, kapılırsın ona. Burada da aynı olduk. Sonra halka sorarız biz genelde burada yaşanır mı diye. Ama diğer yerlerde hani biz çok beğensek de halkı burada yaşanmaz der. Ama buranın halkı burayı da çok seviyor. Yani bir yerin halkı orayı seviyorsa orası gerçekten mükemmel bir yerdir. Buraya gelin tatilinizi yapın. On numara.
Çok teşekkür ederiz.